Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Candy Crush Saga oynuyoruz arkadaşlar. Yani yine dedim ama ilk defa oynuyoruz. Arkadaşlar şöyle sesim de kısalım, hemen oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar anneannemin evine geldik. Dalaman'da bir tane yaylada oturuyor anneannem. Rahatlama <laughs> zamanı dedi. Zaten arkadaşlar bu kısımlarını biliyorsunuz nasıl yapılacağını falan. Arkadaşlar ben bu bölümü atlayıp da geliyorum, bu öğretici bölüm. Evet arkadaşlar şu anda birinci bölüm geçtim sanırım. Bugün bir 5. bölüme kadar falan geliriz arkadaşlar. Burada görüntüm birazcık aldı. Tam dört çekerleştirmeyi falan biliyorum arkadaşlar. Bunları atlayacağım şimdi.
Sweet.
Şöyle hemen oynayalım. Arkadaşlar şöyle oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada 40 abonede özel bir video çekeceğim. O yüzden kanala bol bol abone olmayı ve kanalımı önermeyi unutmayın. Evet arkadaşlar bu da öğretici bölüm sayılır. Arkadaşlar ben 4. bölüme gelesiye kadar oynayacağım bunu. 4. bölümden sonra çünkü öğretici şeyler çıkmıyor. Tamam? Bay bay. Evet arkadaşlar bunda da öğretici hiçbir şey çıkmadı. Ben de kaydı geri başlatayım dedim. Şöyle hemen oynayalım. Arkadaşlar bu arada çoğunlukla oyunun gösterdiği hamleleri yapıyorum. Çünkü daha oyuna yeni başladığım için oyun güzel hamleleri gösteriyor gerçekten.
Divine.
Biraz daha ileri bölümlerde daha çok eğleneceksiniz. Emin olun arkadaşlar yani.
Sweet. Sweet.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar hamleleri hemen kolayca geçmek istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar hemen geçtik bölüme. Arkadaşlar bu arada oyun reklamı yapıyor gibi olmasın ama. Hemen şöyle ileri diyelim. Bu arada arkadaşlar 4. bölüme geçtik. Hemen oyunu diyelim. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar bakın ben bundan yapmayı gerçekten seviyorum. Bu arada. Arkadaşlar bu arada 100. bölümden itibaren şu sarılar gidiyor diyebiliyorum. Çünkü annem de oynuyordu eskiden bu oyunu. Bayağı bir bölüme gittiydi o. Geçtiydi o yani.
Evet arkadaşlar, bunu da geçtik yani. Tabii ki ilk bölümler yani geçiyorsun yani, doğaldan geçiyorsun yani bölümler. Bir 10. bölüme kadar doğaldan geçiyorsun. Arkadaşlar burada 6 bölümde oynayabiliriz, bilmiyorum. Tamam, anladım. O kısımları zaten biliyorum. Tamam, atla şunu. Ben belki şunu değiştirmek istiyorumdur yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video dışı hiç oynamayacağım. Candy Crush videolarına da başlayacağım artık. Yani severseniz tabii. Evet arkadaşlar, Candy Crush videolarına başlayacağım dediğim gibi. Şimdi mesela 6. bölüme mi geldik? 6. bölümden itibaren oynamayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle hemen oynayalım. Sakince.
Sweet.
Arkadaşlar keşke şu üçünü birleştirebilseydik. Bakın şöyle.
Sugar Crush.
Şöyle. Ya!
Delicious. Tasty. Sweet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, hala videolarıma like atmıyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugün 5. bölüme kadar geldik. Bir sonraki videoda da 10. seviyeye geliriz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. 40 abone dediğim gibi özel video çekeceğiz. Görüşürüz.